Bebek Sonic asla adama gelme. Bir daha seninle konuşmayacağım.
Ayşe ben sana konuşmuyorum. Hacı neden bana verecektin dünkü videoda vermedin?
Sen de bana vermedin. O kadar hazineden verdim. Ben kazandım o yarışmayı ama sen bana vermedin bile. Neyse. Bakayım bir. Sandık çıktı. İşte bu. Bana sandık çıkar. Sana anca blok çıkar. Ben çünkü şanslı birisiyim, tamam mı? Her zaman seni yeneceğim.
He, çok dümümdeydi. Yenersen yen. Ben de seni heyecan yeneceğim. Ay baktım. Aha aha yaşa işte. <laughs>
Hayır. Hı, neyse. Sen görürsün. Ben şimdi burada... <laughs>
Ana! Ula domuz beni itti ya.
<laughs> Ya gülme komşuna gelir başına derler. Onun için ben gülmeyeceğim sana. Sen çünkü bir çocuksun. Ben şimdi ilk olarak şu çimen adasına gideceğim. Çünkü çimen adasına oduna ihtiyacım var. Ve suya vesaire ihtiyacım var. Bu adayı büyüteceğim ben. Hemen hemen hızlı bir şekilde Bebek Sonic'ten önce gideceğim. Asla ve asla Bebek Sonic beni geçemez. Çünkü ben ondan daha çok proyum.
Sen şimdi görürsün oğlum. Hadi oğlum. Hadi bir tane şanlık çıksın.
Aha. Biri bana vurdu. Neyse. Bebek Sonic vurmacı yok. Hadi bakalım, bastım bastım gidiyorum bakalım. Aha şurada su da var. Tamam, lav da var solda. Aa, Nether adası falan da var. <gasps> Buz adası var. Aha çöl adası var. Oo, TNT adası, elmas adası var. Mantar adası. Aa orada birisi var. Aa kamera adam. Kamera adam var. Dur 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 dur. Kamera adamla gidip konuşabilirim. Of, buradan nasıl geçeceğim ki ben oraya? Hallederim neyse. Ben de o iş. Bloğum bitti. Son bloğumu da koydum.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben şimdi seni geçtim oğlum. Bittin lan.
Ha, daha yolu bile yapamamış. Dur dur, o blok biriktirip yapacak. Ama dur, ben ondan daha hızlıyım arkadaşlar. Görün şimdi, izleyin. Bakın ben şimdi nasıl geçiyorum bebek Sonic'i. Baltam da var zaten. Hemen kır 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 kır. Aha bir tane daha geldi. Kır kır kır. Aha bir tane daha geldi. Kır kır kır. Ha hadi bakalım bebek Sonic, sen anca blok kırmaya devam et. Ha, ha, ha. Hadi gidiyorum ben. Koş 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 koş.
Sen bittin şimdi. Ben şimdi bu yolu yapayım var ya. Bu yolun en iyisi benim olacak.
Ben gittim bile sen çimen adasına gelene kadar. Hemen kır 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 şunları da yap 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 yap. Hop işte geldim. Bakalım buradan aşağı düşersem ölür müyüm acaba? Ölmem gibi ya. Neyse. İneyim bakayım. Umarım ölmem. Şuradan şöyle atlıyorum. Hadi bakalım. Oh! <laughs> Ölmedim, bir kalbim kaldı. Yaşasın, çimen adasına geldim. Aha! Oo! Kamera adam. Ha? Sen kamera adam değilsin.
Merhaba, ben kamera kadın.
Oha kamera kadın, sen yenisin. O bebek Sonic geldi. Çabuk çabuk, bu ne? Burada bir şey var. Bastım. Aa, uy, silah çıktı. İşte.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum. Ama ben o arkadaşımla konuşmuyorum. O biraz yalancı dolandırıcı birisi.
Nasıl yani? Ben seni tanımıyorum. Sen belki dolandırıcısın.
Yok yok, ben dolandırıcı değilim. Şöyle söyleyeyim. Oo ne güzel silahmış. Ben Enes Arslan'ım aslında. Kameradan beni tanır. Sen nasıl tanımıyorsun?
Tanımıyorum maalesef. Ben bu aralarda yeniyim.
Kamera kadın bu yalancı dolandırıcı Bebek Sonic.
Ayşe sen yalancı dolandırıcı. İnanmayın buna hanım bayan. Buna sakınlıkla inanmayın.
Sen sus Bebek Sonic. Beni millete yanlış gösteriyorsun. Kusura bakmayın siz onu. Yani benim adama mı gelmek istersiniz, onun adamına mı gitmek istersiniz? Bence benim adama gelin.
Yo yo benim adama gelin ya. Boş ver bunu. Aa, bakın bakın insanlar çıkıyor. Gördünüz değil mi? Gelin benimle gelin siz bence.
Tamam çocuk, ben seninle geleyim. Sen zaten çocuksun, bana zarar veremezsin değil mi?
Evet evet. Bunu gelin kamera kadın. Ne kadar güzelsiniz. Beni gözünüz ne kadar güzel. Ben takip edin.
Of ya, kızı aldı. Neyse, benim zaten kimseye ihtiyacım yok. Ben tek başıma giderim bütün adalara.
<laughs> İşte böyle yine yeni saçtani.
Neyse. Benim ailem var yanımda. Koskocaman Enes Arslan ailesi var. O bir tane kamera kadına ihtiyacım yok. Bebek Sonic'e de ihtiyacım yok. Çık buradan. Hadi bakın Bebek Sonic. Şimdi sen odunları Aa, odunları varmış zaten. Neyse hemen hızlı bir şekilde diğer adaya doğru gideceğim. Hangi adaya gitsem? Buz adasına gideceğim. Buz adasına. Çöl adasına mı gitsem? Yok yok. Buz adasına gideceğim. Buz adasına. Şöyle şöyle bas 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 bas. Bebek Sonic benim yolumdan gelemez. Çünkü benimle anlaşmadı kendisi. Aha inek attı. Hii, domuz attı aşağıya. Manyağa bak. Bütün o insan hayvanları attı aşağıya.
Peki burada ne yapacağız?
Kamera kadın. Kamera kadın yok olmuş. Kamera kadın nerede?
Kamera kadın nerede? Kamera kadın neredesin? Kamera kadın.
Kaybolmuş arkadaş. Ha buradaymış ha.
Buradayım, merak etmeyin, bir aşağı düştüm geldim. Şimdi özel güçlerimi kullanacağım sana bebek Sonic, merak etme.
Nasıl özel güç ya? Bana da söyler misin ya? Bak böyle. Oo.
Oha. Bu nasıl yapıyor arkadaşlar? Düşmüyor da baksanıza. <laughs> Oha. Bebek Sonic'in hilesi var galiba. Arkadaşlar galiba Bebek Sonic hile açmış. Neyse. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Benim hilem yok ama olsun. Ben bunları geçerim. Tek başıma da olsam Enes Arslan ailesi yanımda benim. Değil mi arkadaşlar? Yanımdasınız. Yalan konuşmayayım. Hemen şu yolu yapayım ben. Hızlı şekilde yap yap yap. Hadi. Hadi çok az kaldı. Buza neredeyse gittim. Bebek Sonic gelmesin. Bakayım. Oh. Hala blok kırıyor. Koş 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 koş. Şimdi karşıya atlayacağım. Hop. Jump boost'um vardı arkadaşlar. Oh. Testere var. Skibidi testleri. Hop pam pam pat pat pat. Gel buraya. Öldürdüm. Aha bebek Sonic geliyor. Olamaz, gelme gelme gelme. Hop. Oh.
Abo!
<laughs> Yes be. Çaktırmayın arkadaşlar be. Oy! Çıkan şeylere bakın arkadaşlar. İşte ben. Aa, kamera kadın.
Merhaba Enes, merhaba.
Merhaba. Ben bunu alayım. Güç 5. <gasps> Oy, güç 5'im var ve bana bak kamera kadın, benden olmadığı için çok üzgün müsün? <laughs>
Biraz üzgünüm aslında. Keşke senden olsaydım, bebek Sonic birazcık noob gibi.
Şey bayan, ben oradan akıllıyım, siz merak etmeyin. Sen oradan olmak istemezsin bence. O bakın yine açay böyle.
Oha, <laughs> hile açar diyene bak. Hıza bak.
Neyse hadi biz seninle yapalım bebek Sonic, beni takip et.
Oha, sen çok havalı uçtun. Neyse hadi gidelim.
Of ya. Neyse benim arkadaşım olmasına gerek yok. Zaten benim bütün eşyalarım var. <laughs> Şuradan oha, Bebek Sonic bayağı iyi geçti bu arada oradan. Ama ben oradan geçemem. Şuradan geçebilirim ama. <laughs> Şimdi hangi adaya gidelim acaba?
Ben şimdi çöl ödesine gidiyorum, çöl ödesine.
Of, çöl adasına gidiyor. Ben de yukarıdan gideceğim. Hemen hızlı bir şekilde çık çık çık. Tamam. Ben de şimdi buradan çöl adasına gideceğim. Çabuk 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 çabuk. Ha, görüşürüz bebek Sonic. Ezik ha, görüşürüz.
Çabuk hadi yol yapmalıyız. Kamera woman beni takip et çabuk.
Yardım ediyorum sana, tamam. Ya da Enes'e yardım edeyim.
Aa, benden misin kamera kadın?
Hayır tabii ki de. <laughs> Ben bebek Sonic'tenim.
Of ya. Of ya. Of arkadaşlar ben yetişemiyorum ki. Oo, bende böyle bir şey varmış.
Ha, nasıl geldin ha?
<laughs> Ben gelirim. Hadi TV. Merhaba TV Titan, nasılsın? Merhaba Enes. Aa, kamera kadınla bana ne vuruyorsun bebek Sonic? Gel buraya.
Kaçtım içerideyim he.
Ama sen onu boş ver TV Titan, boş ver. O çocuğun teki. Onu boş vermelisin.
Of, bir şeyler aldım bebek Sonic, gördüm. O sandığı bırakacaksın en sonu. Hop hop, bakayım bakayım. Oy, aldım işte. Böyle alırım oğlum.
Ver onlar, ver onlar, onlar benim ha. Bu ne, bu ne, bu ne, bana bu ne?
Aha, hiçbir şeyin de yok. Eziksin oğlum sen. Ezik loser'sın sen. <laughs> Aha, ne oldu?
Sen bittin oğlum, görünsün nerede? Ben şimdi burada bütün eşyaları çıkarma zamanı.
Kameraman ne vuruyorsun ya?
Benim silahım var, haberin olsun bebek Sonic, kötü davranamazsın.
Sen ondansın. Kusura bakma. İstediğim kişiye kötü davranırım. Ondan olmasaydın sana kötü davranmazdım.
Sen de aşağı TV Titan, görüşürüz.
Hayır. Sen ne yaptın az önce? Twitter'ını aşağı mı attın? Sen şimdi bittin. Asıl ölümünü şimdi imzaladın. Gel buraya kamera woman. Sen bittin şimdi.
Ah bebek Sonic, lütfen yardım et.
Hayır uzak dur lan. Aa, gel lan buraya, gel benimle savaş lan.
Gelin lan buraya. İkinizi öldüreceğim lan. He? Twitter'dan nasıl aşağı atarsın? Sen tanımadığın insanı nasıl aşağı atarsın? Ondan sonra Bebek Sonic gel lan buraya. Kaçma kaçma. Gel buraya TV Titan. Sen işte TV Woman. Aman TV Woman demiş. Kamera Woman. He, sen kendini ne sanıyorsun? He? Ah, al sana al sana.
Ah, her bütün kablolarıma bastı. Hayvan herif. Ah.
Sen ne olsun bu içinden kadın ha? Gel lan buraya.
<laughs> Hadi zıplama da gel, koşma koşma gel. Niye korkuyorsun he? Gel buraya gel. Sen de
Tamam pardon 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 abi, kusura bakma ya. Sen miydin ya Enes amca? Ya pardon ya.
<laughs> öyle kaçarsın. Neyse ben buradan geri döneyim en iyisi. Hop! Uçma zamanı. Görüşürüz ezikler. Ha ha. Arkadaşlar ben onlardan şu an kat kat iyiyim. Neden? Gördüğünüz gibi bundan dolayı. Şimdi onlar buradan gelecekler. Hadi bebek Sonic, hadi gelin, ne oldu?
Geliyorum oğlum, sen bittin lan. Gel lan bu ne? Aa!
<laughs> Ya benimle kötü olmayacaktım bebek Sonic.
Yeter ya, bıktım ya. Yeter ya. Enes amca bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin söyle.
Evet Enes, çok kötü davranıyorsun.
Yardım edin yeter ya.
Nasıl yardım? Oha! Eyvah!
Şimdi sıra bende.
Aa! Kaç kaç kaç! Bebek Sonic kaç! Manyadı bu kadın, kaç! Bebek Sonic saklandın mı?
Bana bir şey yapmak istemiyormuş, sana yapar. Aman kamera kadını.
Aha! Ah! Bebek Sonic, Bebek Sonic, Bebek Sonic!
Neyse Enes amca bir şey söyleyeceğim ya. Vallahi yeter ya.
Ne oldu? Neye yolumdasın?
Tamam çıkıyorum yanından. Sana sadece tek bir şey söyleyeceğim. Öldüm galiba.
<laughs> Harbiden öldü bebek Sonic. Ah! Ya sen nereden çıkıyorsun kamera kadın ya?
Her yerden çıkarım ben canısı. Sen kötü davranamazsın arkadaşlarıma. Ay.
Ha, ne oldu bebek Sonic?
Çok iyi bir kadın ama ben yani biz ikimiz takım olunca hiçbir şey yapamadık. Kadınlar zaten bir şey yapamıyor.
Hayır, yapabilirler. Sen sadece galiba beğenmedin takım arkadaşını.
Biraz öyle oldu. Takım oynarım ben Enes amca, ne oluyor ya? Kusura bakma her şey için. Hazinelerden de biraz daha sana vereceğim.
Tamam, hazinemi bir daha çalmayacaksın.
Tamam söz ya. Hadi takım oynak.
Tamam, kamera kadın sen olmak ister misin?
Üçümüz olacaksak olur tabii ki.
Tamam, üçümüz olacağız. Hadi bebek Sonic, yaşasın, yaşasın.
Ya!
Wow!
<laughs> İyi misin Bebek Sonic?
Oynuyordum. Neyse bana da versin ondan Enes amca üstündekinden.
<laughs> Sana yok Bebek Sonic. Şu Mushroom adasına gideceğim. Bakalım Mushroom adasında ne var? Koş koş koş, siz yol yapın o zaman. <gasps> Üç kafalı skibidi tuvalet var. Gel bakayım buraya, üç kafalı skibidi tuvalet. Al sana. Al sana. Oo, yaktı beni. Yaktı lan beni. Ulan sen kimi yakıyorsun? Gel buraya gel. Al sana, al sana. Ölmüyor da. Bebek Sonic yardım lazım. He, kamera kadın yardım lazım.
Geldim bir dakika, hallediyorum.
Halletsene şunu. Oh. Al sana, al sana, al sana. Yaşasın. Ne çıktı? Bakayım mı? Hız 4. Yes. Hız 4'üm ne oldu? Let's go. Peki aha sandık da burada. Bebek Sonic geldin mi? Oy. Gel hadi bu zırhı sen al Bebek Sonic. Burada garip şuruplar çıktı. Acaba denesem mi? Tamam, herkes birer tane deneyecek. Kusmuk çorbası var galiba bir tane.
Koşmak çorbası mı yok denemeyeyim ben.
Hayır Bebek Sonic, herkes birer tane deneyecek.
Ben denemek istemiyorum.
Eğer denemeyen olursa takım arkadaşı olmam.
Olmayalım, ne olacak ki?
Hayır hayır, herkes deniyor. Bebek Sonic sen de, sen de, sen de.
Of ya. Tamam hadi 3 2 1.
3, 2, 1. <coughs> Yo, ben içemem hepsini.
Nasıl ya?
Ay, iyi ki benim ağzım yok. <laughs>
<laughs> Of ya. Doğru, ben onu unuttum. Tamam gelin hadi. Bu sefer de Elmas Adası'na gidelim. Zenginleşelim mi biraz? Bakalım Elmas Adası'nda ne var? Burada ooo, Titan kameraman, ne haber kanka ya?
İyi Enes, senden nasıl uçuyorsun?
Uçarım ben ya. Aha, kamera kadın da geldi. Oy, güzel şeyler çıktı. Bebek Sonic gel gel gel. Of, ortamı kurduk var ya. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çabuk çabuk gel gel gel. Ulan var ya, biz şimdi burada ne oynarız Bebek Sonic'le? Şunları şöyle koyalım. Bebek Sonic gel, yerimiz hazır. Erkek adamlar oyunu. Hadi bakalım. Başlar başlar başlar.
Bir dakika yol yapıyorum bir dakika.
Gelmedi mi? Bebek Sonic gel buraya. Atam TV kadın gel, seninle oynayalım hadi.
Nasıl? Aa, pardon, kamera kadın demek istedim galiba. Ay bir dakika.
Bir dakika Bebek Sonic, beraber bir oynayalım sonra sen.
Ya Enes amca ya hadi be ya. Ay tamam tamam Enes amca ben lütfen ya.
<laughs> Kamera kadına sor.
Birazcık biz oynayalım hadi.
Ya ben bu televizyon kapatsam.
Hadi TV Woman şimdi Aa.
Gel buraya küçük, ben hepsini öldüreceğim şimdi. Bitti sen.
Ay pardon pardon tamam buldum koydum koydum ana.
<laughs> Öldü. <laughs> Ya of ya, size de hiçbir şey oynamıyor, yanlış anlamayın da. Neyse, bu neymiş? Oo, elmas mı? Elmas iksiri içtim arkadaşlar. Bakın armorum elmas oldu. Çok iyi. Kamera adam görüşürüz.
Görüşürüz. Kamera kadın merhaba.
Ay sen merhaba, çok tatlısın.
Ay teşekkür ederim, sen de öyle.
Ay aşık oldum.
Ona haydın lan aşk maş.
Sen nereden buldun o bazukayı lan? Lan! Aa, Game Mode açmış. Game Mode açmış arkadaşlar. Bekleyin.
Gamot gamot bi.
Ne vuruyorsun bebek Sonic? Öldüreyim mi seni şimdi he?
Tamam tamam pardon pardon şaka şaka.
<laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic harbiden ölmeyi hak ediyor. Bakayım. Vallahi öldü, geçmiş olsun. <gasps> Neyse hadi gel kameradan biz görüşürüz. Titan kameradan görüşürüz.
Görüşürüz.
Hay görüşürüz kız, sen kamera adam çok tatlısın.
Ya Bebek Sonic yapma, şımarma ya. Arkadaşlar game mode açmış ya. Ya Bebek Sonic vallahi seni bir daha tek blok oynamam ha. Oynamam ha, yemin ederim.
Açmadım açmadım, gel vur bana.
Vuruyorum, vurulmuyor. Şimdi vuruluyor. Allah çarpsın arkadaşlar, az önce vurulmuyordu. Gördünüz. Yorumlarda yazın. Hep hile açıyor bu Bebek Sonic ya. Bakalım bu şey. Aha. Boss gibi de var. Ama unutmayın Bebek Sonic. Yazdım bunu kenara. Haberin olsun. Şunu öldür şimdi Game Mode'dan aldığın silahla. Game Mode'dan silah alıyor arkadaşlar. Geliyor yanımıza, bizi öldürmeye çalışıyor.
Tamam ya, bir daha yapmayacağım ya. Tamam canım arkadaşlar ya.
O zaman bir daha yapmayacağına yemin et.
Ya of, yemin edeyim ha, yemin de ettim ya.
Öldür, tamam şimdi öldür.
Tamam ha, öldürüyorum ha, öldürdüm.
Hayır, ne yaptın ki manyak? Arkadaşlar şu zamana kadar Bebek Sonic'e hiç küfür etmedim ama bu Bebek Sonic gerçekten bir geri zekalı. Gördüğünüz gibi bakın ne yaptı.
Ne yaptın ki ya? Yanlışlıkla bacuk attım.
Halen arkadaşlar adada TNT'ler patlıyor. Ada yok olmasına rağmen halen TNT'ler havada uçuşuyor.
Yemin ederim mi yaptın sanki ya? Her şeyde beni suçluyorsun.
Sen gerçekten bir geri zekalısın Bebek Sonic ya. Gerçekten.
Harbiden bebek Sonic, bu ne kadar akılsızlık ya.
Of ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu kim ya? Aa, oh, oh, bu ne be? Arkadaşlar Doktor Skibidi diyor ama Doktor Skibidi değil, Steve. <laughs> Bizi kandırmaya çalışmış doktor galiba. Neyse devam edelim arkadaşlar. Ama TNT adası tamamen yok oldu. Yok oldu. Gördüğünüz gibi her şey gitti. Ben bunları öldüremem ki. Bana ne lazım? Nether'a bir gidip arkadaşlar. Aa, Nether He, oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bir dakika, end portalını için arkadaşlar buradan galiba sandık bulmamız gerek. Bakayım bir. Sandığımız nerede? Buradaki sandık nerede? Aa, burada sandık yok. Aa, arkadaşlar burada ya da bir dakika, lavın içinde de olabilir. Dikkatli bakmamız gerek. Şuralara bir bakalım. Burada yok. Bakayım bir. Burada da yok. Şuraya bir bakalım. Şunun içinde de olabilir aslında ama şuraya bir bakayım bir dakika. Şunun için. Ah, bir dakika, şunun için bir bakılıyor. Burada da değil arkadaşlar galiba. Bulamadık ya.
Bir dakika Enes, ben bakıyorum gördüğün gibi.
Aa, güzel taktik. Ha, camın içine bakıyorsun.
Elbette camın içine bakabiliriz ve böylece bütün hepsi nerede gözükür.
Hiçbir şey yok. Aa, buldu. Yaşasın. Kamera kadın çok akıllısın.
Teşekkür ederim siz de.
Yaşasın, hadi gidelim.
Hadi gelin. Arkadaşlar yaşasın, bitiriyoruz. Hadi bakalım videoyu. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın canım ailem. Biz buradan da kurtulalım. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Yandaki videoları da lütfen tıklayın. Woo!